Evet Sibel'cim merhaba canım, merhaba, sevgiler olsun sana. Evet, bugün senin aklındaki kişi, tabii ki burada ismini vermiyorum. Bunu sen biliyorsun, dileklerini de sen biliyorsun. Buradaki hiçbir zaman açılımın ismini vermeyiz. Ama burada neye niyet ettiysen bu senle ben arasında olacak. Ben senin durumunu bildiğim için burada direkt açılımına başlıyorum sevgili Sibel'cim. Evet, bakıyoruz şimdi sevgili Sibel. Öncelikle karakterimizi seçeceğiz. Sen hangi enerjileri şu anda taşıyorsun? Hangi karakter özellikleri taşıyorsun? Seni seçeceğiz. Bakalım sevgili arkadaşım. Evet, şu enerji direkt bana geldi. Şimdi bir de aklındaki kişi, partnerin hakkında bilgi alacağız. Bakalım sevgili partnerin seninle ilgili neler düşünüyor? Bu açılımlarımızın içerisinde de zaten bunları da karıştıracağız ki neler olacak bir görelim. Oo, hiç tahmin etmediğim bir enerji geldi. E, hayatındaki kişi şu anda diyor ki aslında normal, makul, mantıklı bir insan, sakin bir insan, çok fazlasıyla dikteleri olmayan bir insan ama senin gözünü aşktan başka bir şey görmediği için şu anda belki sen onu o kadar çok seviyorsun ki belki konuşmak isteyip konuşamadıkların, anlatmak isteyip anlatamadıkların var. Sürekli içinde bir birikim yaşıyorsun ve sen de ciddi anlamda bir tutku var hayatım ona karşı. Evet, onun da sana karşı e, yani büyük tutkuları olması da anlayışlı davranmaya çalışıyorum. Hani çok böyle üzerine gidilecek aslında bir kişi değil. Onu söylemem gerekiyor. Çok da iyi karakterler de çıktı karşımıza. Peki devam edelim hayatım. Öncelikle şöyle bir enerjilerini bir okuyalım. Bakalım senin enerjin ve partnerin enerjisinde neler var? Onları göreceğiz. Sonra açılım başlıyor. Şimdi partnerin enerjisi. Evet, sen bir aral olarak, ala aral olarak çıktın. Evet, biraz baskı, güç meleği çıktı. Biraz baskı çıktı. Çünkü ego çok plan, ön planda. Yani kendine özgü hakları var. Biraz ona bu süre zarfında nasıl söyleyeyim ben sana bunu? Güç uygulamış olabilirsin. Daha çok üzerine baskı uygulamış olabilirsin. Bundan dolayı sana karşı sinirli gözüküyor. Senin de şu anda benden uzaklaştı ya da ben ondan uzaklaştım. Arkana dönüp bakıyorsun, ne var bu durumda, ne olacak dediğim bir enerji içerisindesin sevgili arkadaşım. Evet. Şimdi gidiyoruz bakalım. Neler oluyor bir görelim. Değil mi? Evet. Onun enerjisi ve senin enerjin neler diyorsun? Hmm. Şimdi devam ediyoruz sevgili arkadaşım. Şimdi onun zaten e, şu an için onun için önemli olan bundan sonraki hayatına bir düzen vermek, bir düzene sokmak istiyorum hayatımı diyor. Ama sen bu süreçte aşırı derece duygusal enerjiler içerisine girmişsin. Şunu da demiş olabilir sana. Ya benim işlerim güçlerim çok yoğun deyip sen fazla duygusallık beklediğin için belki burada net bir şekilde ilgiden uzaklaşmış bir enerji var burada. Belki bu insan senden uzakta, şehir dışında da olma ihtimali de yüksek. Eğer böyle bir şeyin varsa da bunu söylersin. Eğer böyle bir şey yoksa da ruhen uzaklaşmış olarak da gözükür. Peki senin düşüncelerini bir alalım.
Sen bayağı bir kızgın, bayağı bir öfkeli gözüküyorsun. Geçmişle ilgili çok fazlasıyla bilinçaltında hayatım, e, aklındaki kişinin sürekli geçmiş konuşmaları yapıyorsunuz. Belki de çok geçmişle ilgili konuşmalar yapıp eskisi gibi değiliz artık dediği bir enerji içerisinde. Bu kadar öfkeli olma. Çünkü bak senin bu kadar öfkeli olup oraya saldırışa geçişin, o diyor ki ben artık bıktım. Yani artık sıkıldım, bıktım diyen bir enerji var burada. Eyvah diyoruz. Yani bir erkeğin bıkması, sıkılması, biraz ara vermek aslında iyi olur bazı ilişkilerde. Bakalım bu ilişkimiz devam edecek mi? İlişkide neler gözüküyor? En azından bunu görelim. Neler yaşanacak? Peki sen diyorsun, o ne diyor? Bak şimdi geçmişle ilgili çok fazla hesaplaşması olabilir. Şunu da diyebilir, şunu da söyleyebilirim. Eğer ki şunu kapatalım. Bir saniye arkadaşlar. Şunu. Hah. Sibel'cim bir telefon geldi. O yüzden burayı kapatmak zorunda kaldım. Şimdi senin ona karşı diyorsun ki artık bizim bu ilişkimiz bir istediğim bir kıvama gelmedi. İstediğim gibi olmadı. Ama senin bu kadar baskıcı, bu kadar istekli, bu kadar beklentilerin yüksek olduğu için onun bunu yapacak gücüm yok benim dediği ve bu konuyla ilgili gerçekten kendini yorgun hissediyorum. Bak benim sorumluluklarım çok ağır dediği bir konu içerisinde sıkılmış. Yani şu anda partnerim bu konuyla ilgili sıkılmış sevgili Sibel'cim. Senin durumuna bir bakalım, ne diyorsun? Biraz ketum enerjilere gireceksin diyor. O bakar mısın? Yani şöyle bir şey var mıydı aranızda? Onu bilemedim. Hani evlilikle ilgili muhabbetiniz, evlilikle ilgili konuşmalar mı var? Yani bu insanın evli olma ihtimali mi var? Bir, bir konu var burada sevgili Sibel. Burayı bana not olarak göndermemişsin. Ben burayı kendimce yorup sen burada evet net bir şekilde bana evet o evli ya da evli değil diyebilirsin. Çünkü böyle bir mesajın gelmedi bana. Şimdi şurada şunu söylüyor. Evet sen daha çok ketum olacaksın. Daha çok dikkatli davranman gerekiyor. Sevgini göstermeyeceğin bir süreçten geçiyorsun. Çok kızgın ve çok öfkelisin. O diyor ki ben çok yoruldum. Bak ben ama gene adım atacağım sana diyor. Adım atmam demiyorum. Gelişmeler de bu şekilde olacak. Ketumluk gördüğün kişiden sana karşı davranışlarını var. Ama şu da var. Bu kişinin ciddi bir sürecin içerisinde olmadığını ve bu ciddi süreçte de onun için bu sürecin onu yorduğunu, seninle sadece beraber olmak istiyorum diyen bir enerjimiz var. Ve sana gerçekten bu dönemde aşırı derecede kızgın ve öfkeli diyebiliriz. Peki gidelim bakalım bunların sebepleri nedir, ne değildir, neden bu kadar sinirli ve öfkeli? Hepsinin üstüne gideceğiz şimdi Sibel'cim. Neler oluyor, neler gidiyor hepsini öğrenelim ve bir de konuşturacağım onu birazdan. Bakalım ne diyecek sana, sana mesajları nedir diye bir bakalım.
Evet, arada bir mesaj mı yakalandı? Bak mesaj dedik. Burada kişinin mesajlaştığı belki başka birisi olabilir. Başka birisiyle mesajlaşması olabilir. Kendi enerjisine, kendi dünyasına bakıyorum burada. Görüştüğü başka bir kişi olma ihtimali yüksek. Çünkü senin iste, senin söylediğin şu. Benimle hiç ilgilenmiyor. Benden beni bıraktı gitti ve benden ayrıldı. Döner mi acaba? Evet, bu insanın narsist bir karakterde olduğunu söyleyebilirim. Yalnızlığı seven bir insan. Çok baskıdan hoşlanmaz. Hayatındaki kadına evet değer verir ama onun için değer onu sıkıştırmadan. Evet, burada biraz daha cinsellik ön planda olarak gözüküyor onun düşüncesinde ve seni bu şekilde de kullanıyor mu? Ve aranızda da parayla ilgili bir muhabbetiniz var. Bu parasal konularda beni kullanıyor mu diyorsun? Evet, aslında parasal konularda seni kullanan birisi var. Ben çok böyle ölüyorum aşkından, seni çok seviyorum tarzında biri değil. Şunu söylüyor. Eğer ben ona tekrar geri dönecek olursam ben onu tekrar kazanırım. Çünkü o benim her zaman için elimin altında diyor. Çünkü burada ilgiden, alakadan kesinlikle kendini kapatmış ve ilişkinin devamını görmek istemiyorum diyor. Ama sen onun cebindesin sevgili Sibel, bunu bilmeni isterim. Sen bir çözüm istiyorsun. O diyor ki sana çözüm yok. Ben sana şu anda bir çözüm veremem. İstediğini yapamam sana. Ve senin onun için düşüncelerin. Evet, aslında ona çok fazlasıyla değer vermişsin bir tanem. Fazla değer verdiğin için onu gözünde öyle bir büyük canlandırmışsın ki yani senin baktığın pencereden bakmıyor. Sen onu bana sahip çıkacak bir erkek diye görürken o diyor ki ben verdiğim sözleri yerinde tutamayan bir adamım. Ben nasıl senin istediklerini yapacağım diyen ve gerçekten bu süreçte senin davranış şekillerinden dolayı fazla sevdiğin için burada sen haklısın. O da fazla sevmediği için aradaki dengesizlik var burada. Yani sen ondan büyük bir sevgi beklerken onda büyük bir sevginin, bakın burada boşluk çıktı zaten. O sevgiyi biz onda göremedik. Sen gerçeklerle yüzleşmek istiyorsun. O diyor ki aramıza biz mesafe koyacağız. Zorluklarımız var. Engelleri nasıl aşacağız? Senin düşüncen şimdi biraz kıskançlıkların had safhada. Acaba beni aldatıyor mu demelerin had safhada. Merak ediyorsun. Belki sınırlarını, çizgilerini koymuş olabilirsin, bağırmış, çağırmış olabilirsin. Ama aldatıldığını düşündüğün için bu tarz bir davranışta bulunuyorsun. O diyor ki ben seni aldatmıyorum. Öyle bir aldatma olayı yok. Sanki boşu boşuna deme. Burada bir para çıktı ama etrafında eğer senden alabileceği daha fazlası eğer yoksa, sen artık bir noktada kendini kapattıysan her konuda maddi manevi, beden, duygu her konuda eğer kapatırsan kendimi dışarıya açabilirim diyen bir enerji var burada. Ama başka insanlara da bakmak istemiyorum diyor. Bakar mısın burada bir yorgunluk verdi. Kimse de hayatımı almak istemiyorum diyor. Ve seni seviyor mu? Bak burada da sevgi çıktı. Yani ilerleyen süre içerisinde şu andaki durumu senin yaptığın baskıdan kaynaklanan, önünü göremeyen bir adama sen fazlası beklenti içerisinde olmuşsun. Sen biraz sesini çıkartmaz, sırtını dönecek olursan zaten bu insandan sana bir adım zaten var. Peki bu işin sonu ne olacak?
Kuzum bak şimdi burada diyor ki sen ne olursa olsun bu insan sana kızsa da bağırsa da öfkelense de sen bunu her şekilde kabul eden bir yapım var. Ve sen fedakar bir insansın. Bu fedakarlığını karşı taraf biliyor. Ve bunu bildiği için de seni her konuda kullanıyor. Ha burada maddiyat mı var? Zaten konumuzun içerisinde maddiyat yarı yarıya yüzde elli maddiyat var. Hem kullanıyor hem de duygularını kullanıyor hem de maddi olarak paranı kullanıyor hayatım. Şimdi bir de ona bir sorular soralım bakalım. Ne yapmaya çalışıyor? Bakalım neler olacak. Evet şimdi bakalım sevgili arkadaşım. Şimdi sen ona bağlılık gösteriyorsun. Onun için hayatında olsun istiyorsun ve sen duygularınla gerçekten ona bağlı bir insansın. O da seni merak ediyor şu anda. Yani parayla ilgili durum ne olacak diye merak ediyor. Bunu da söylemek gerekiyor. Burada bir dönüşüm yaşanıyor. Kendini de bazı konularda kendini biraz toparlaman gerekiyor, onu söyleyeyim. Bu şu anda çaresiz olduğunu söylüyor. Ben çaresizlikten sana istediğimi yapamıyorum. Sıkıntılarım olduğu için ben sana zamanında sözler verdim. Bunları yerine getiremiyorum. Sen diyorsun ki artık bu iş bitti. Yani artık uçurumun ucuna geldik. Bu iş benim için bitti. O da diyor ki ben artık aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Evet, seninle yüzleşmek istiyorum. Bu yüzleşmeme gibi bir durumum yok. Ama seninle aynı şeyleri istiyorum diyen bir kişinin olmadığını. Bak yüzleşmekten korkan bir insan var ama seninle yüzleşecek mi? Biraz zaman var. Yüzleşmek değil bunun adı. Fırtınalar, dönüşüm, uçurum, fırtına, senin dünyan şu an için tamamen oraya dönün, dönmüş ve aklın fikrin orada, uzaklaştı gitti benden diyorsun. Evet uzaklaştı gitti senden. Çünkü senin kişi sevginin dışında aşırı bir bağlılığın var. Yani ondan kopmanın senin için gerçekten hayatını alt üst edebilecek bir durumla karşı karşıyasın. Senin düşüncelerin bunlar hayatım. Ve diyor ki ben hata falan yapmadım. Ben yanlış da yapmadım. Benim yanlışlarım da olmadı sana. Evet şu an biraz uzaklaşma ihtiyacım var. Çevresinde bir sürü kadın var ama kimseyle de ilgilenmiyor. Sadece bunun derdi, ima, dini, imanı şu an için para. Başka hiçbir şey değil. Kendini toparlamaya çalışan ama bu konuyla ilgili de şunu söyleyeyim sana. Burada biraz daha hani hatalarını belki sen çok sevdiğin için hatalarını buna sürekli hata yüklemesi yapıyorsun. Bu kadar sevgi değil de ikiniz de sen ne görüyorsan onu yap ona. Yani ne kadar seviyorsa sen de o kadar sev. Çünkü sen kavuşmanın hayalini yaşarken o da diyor ki benim bağlılıklarım, bağımlılıklarım var. Yani bu insanın sana gelememe gibi bir durumla söz konusu. Yani burada ya bu kişi evli Ya bu kişi işine bağlı, işi iş gereği dış, şehir dışında olabilir. Yani burada bu kişinin sana gelememesinin nedenleri var. Ya da evlilik konusuna sıcak bakmıyorum dediği bir konuda olabilir. Ve burada ne dedi? Barışma çıktı. Çünkü neden biliyor musun? O sana gene gelecek ve sen gene kabul edeceksin. Çünkü sen onsuz yapamazsın sevgili Sibel'cim. Böyle bir mesaj yok yani burada. Onu söyleyeyim sana. Peki. Sen ne yapmalısın diye gidelim. Bu süreçte sen ne yapmalısın? Sana gidiyoruz. Sen ne yapmalısın? Aklın fikrin onda arkadaş. Yolculuk, onunla hayatın, onunla hayatını kurmak, onunla bütün dünyanı tamamen ona adamak, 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 adamak. Yani sen onu kere ondan vazgeç. Birazcık diyor ki işi çok ciddi görme. Biraz oyun yap ya diyor. Biraz bu ilişkinin gidişatıyla ilgili kendini bu kadar fazla yorma. Ve bu insana bu kadar kendini adama diyor. Peki adamadığın zaman ne olacak diye soruyorum. Özür dilerim senden, tövbe diyecek. Ya bir, bir kendini bir geri çek sevgili Sibel. Evet, hayat yolculuğunuz beraberdi diyor. Ve şu an için seni ciddiye almıyor diye düşünüyorsun ama kalbin onunla beraber. Ve diyor ki eğer sen ona karşı olan enerjini kes, bağlılığını kes, iletişimini kes, bu insan zaten sana dönecek dedi. Tövbe edecek, özür dilerim deyip yanına gelecek diyor. Hiç merak etme. Şimdi devamında bir bakalım. Öncesini bir gördük. Burada neler oluyor? Bir de onu görelim. Burada neler oluyor? Aklı sıra uzaklaşmaya çalışıyor. Aklı sıra seninle aranızdaki olan sorunların çözmeye çalışıyor. Ama burada parasal konuların yüzde elli olduğu kadar da yüzde elli de sevgisi de var. Yani yüzde elli elliyiz. Çok da direkt senin maddi yönüne yönelmiş bir insan değil. Direkt senin manevi yönüne de yönelmiş bir insan değil. Yani iki tarafta da bu insan kullanıyor. Onu da söyleyeyim hayatım. Evet, burada gene para çıktı. Parasal anlamda ciddi anlamda sıkıntılar yaşadığını söyledi. Sende ne var? Sen de diyorsun ki ben beklemedeyim. Sen sevginden bekliyorsun. Onun aklı fikri parada. Peki ne olacak düşüncelerde? Mahkeme çıktı arkadaşlar. Bu mahkeme kararı, yani iç dünyanda o kadar ciddi sıkıntılar yaşıyorsun ki. Yani bir çözüme ulaşmadığı için. Yani bu ilişkinin gidişatı seni yorduğu için zaten burada sıkıntılar var. Ama diyor ki yargılıyorsun, çok fazla yargılıyorsun. Bu yargılamanın sonu seni zarara itebilir. Çünkü bu da kendini koruyor o zaman. O zaman onun karşısında sen bu kadar yargılarsan ben de diyor ki dur bakalım. Ben biraz mesafe koyacağım sana diyen bir kişi var burada. Evet, gene bekleme enerjisindesin. O adım atacak, o gelecek. Ben adım atmayacağım. Benimle ciddi düşünüyor mu? Ciddi düşünmeyecek mi? Tarzında bir düşünce yapmışsın.
Zafer dedi ya. Bakar mısınız? Koşa koşa geliyor senin yanına. Zaten gelmek ama biraz da gurur da çalışıyor yalnız. Bu, sakın ona hakaret falan hakaret tarzı bir mesaj atma. O mesajı attığın takdirde bir daha ondan dönüşü mümkün değil, göremezsin. Onu da söyleyeyim sana. Ve senin için bitti mi artık? Yani sen bitti enerjisini açıyorsun burada. Benim için bitti. Yani şu anda mesafeyi sen koru. Kesinlikle koru. Çünkü bitti enerjisini yaydığın zaman zaten o insanın sana geri dönmeme gibi bir ihtimali yok. Evet, zaten geri döneceğim dedi. Ama biraz yavaş. Biraz daha böyle sevgisini çok fazla ifade etmekte zorlanan, içeriden seven ama dışarıda kendini göstermeyen bir ketum bir enerjisi var burada. Ama ben sadık olduğunu, hata yapmadığını, yanlış yapmadığını, hayatına kimseyi almadığını söyleyebilirim. Böyle bir şey yok burada. <clears throat> Bakar mısın? Bekleme enerjisinde. Yani diyor ki biraz zaman geçsin, düşünme ihtiyacım var. Bir zaman geçsin bakalım ne olacak? Tatlım şöyle bir durum da olabilir. Eğer e, bu haftayı dört hafta içerisinde, dört gün dört hafta içerisinde seni aramadığı takdirde kesinlikle Mayıs ayına kadar seni bekletebilir. Çünkü Mayıs ayına kadar senden uzaklaşacak. Mayıs ayından sonra geleceğim diyor. Ama öyle bir şey yoksa da dört hafta içerisinde de gelme ihtimali. dört gün ve dört hafta. Eğer bu değilse ilerleyen sürede Mayıs ayında iletişim tekrar yeniden başlayacaktır ve sen artık yoruldun. Artık fazlasıyla yorulduğunu söyleyebilirim. Bu kadar yorgunluk sana gelmez. Sorumlulukların, bu adamın bütün her şeyini üstlenmiş durumdasın. Yanlış yapıyorsun. Bence burada yanlış yapıyorsun tatlım. Burada ne dedi biliyor musun? Bakar mısın? Adalet. Evet, burada diyor ki herkes hak ettiğini yaşayacak ve sen burada eğer ki duygularında gerçekten çok safiyane seviyorsun ama safiyane sevmenin biraz üstündesin. Duygular temiz ama kalbin e, bu kişiye karşı aşırı derecede bir bağlılık çalıştırıyor ve bu bağlılık seni ilişkini yoruyor. Ve ilişkide kişi kendini senden uzaklaştırmasının sebebi de bu zaten. Senin fazlasıyla sorgulaman, fazla beklenti içerisinde olmandan kaynaklanan, zorlanan bir ilişki var bir tanem burada. Bunu sana anlatmadan edemeyeceğim. Ben peki bir partnerinin, aklındaki kişinin seninle ilgili bir düşüncelerini almak istiyorum. Bakalım. Sana, sana ne söylemek ister diye bir sormak istiyorum. Ne söylemek istersin? Sibel'in aklındaki kişi. Şu anda karşında olsa ona ne söylemek istersin? Evet, bir konuşturalım bakalım sevgili arkadaşım. Peki, onun, ona cevap sen ne verirdin diye bakalım. Bakalım bir konuşsun bakalım neler çıkacak.
Şimdi ne diyor? Sen kavuşmak istiyorsun. O da diyor ki galiba sana aşık oluyorum. Herhangi birini sevebileceğimden emin değilim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım dedi. Sen ne diyorsun? Biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız. Beraberlik ve tamamen hayatınızın yolunda. Senin zaten bakış açın bu. Onunla beraber uzun vadeli, o diyor ki daha ben sana aşığım. O aşık daha yol level birde bu. Sen level beştesin hayatım. O level birden bakıyor olaya. Peki düşüncelerde ne çıkacak? Ay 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 bakar mısın? Seni seviyorum dedi. Sen de o kendini onu ikiz ruh olarak görüyorsun. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin ediyor. Eyvah! Sen onun peşinde koşturma. Bakar mısın? Senin bu kadar koşturması, ağlamaların, pişmanlıkların, hatalarını affetmelerin onun nasıl hoşuna gitti? Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık. Senin inancın bu. O daha seviyorum, aşığım, senden besleniyorum diyor. Sen diyorsun ki tamam ben senin için artık bak kavuşmak çıktı, ikiz ruh çıktı. Bu kadar yoğun sevgiyi onu bu kadar baş tacı yapmanın bir anlamı yok. Çünkü sen yüz seversen o seni elli seviyor. Maalesef bu böyle. Kalbine gidelim. Kalpte ne dedi? Ben sana teslim oldum. Ben aşka teslim oldum. Peki dünyayı dolaştım ve seninle münakasa edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her yerde sen, ille de sen dedi. Ben senden vazgeçtim desen bile saçım, tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var diyorsun sen de. Maşallah sevgili Sibel'cim, güzel seviyorsun. Güzel seviyorsun arkadaşım. Yani sevgin gerçekten çok güzel. Umarım aklındaki kişi de bu sevgiye layık bir insan olur. Gerçekten şu an için tabii senin sevgin şu an ağır basıyor. Aşırı ağır basıyor ve sevginin enerjisini, dengesini bozuyor. Yani bir denge gerekiyor. Yani biriniz az severken biriniz çok severse bu ilişki yani biraz da senin sevginden biraz daha onun alması lazım. Yani ona bunu nasıl hissettireceksin? İlgilenmeyeceksin. Biraz senin için mücadele ettiğini görmen gerekiyor. Eğer mücadele ettiğini görürsen bu ilişkinin gidişatı çok güzel olacak. Ve senin için bir melek kartı daha isteyeceğim buradan. Bakalım senin için melek kartı ne diyor? Bir de onu bir görelim. Devam edelim bir. Evet. Melek kartının mesajını da aldık. İnanmıyorum. Akşamki mesaj mı geldi? Tam şu anda neyi arzuluyorsun? Onu gözünde canlandır olsun. Olumsuzluk ileri gitmeni engelleyecek dedi sevgili arkadaşım. Aynen öyle. Olumsuz düşünceler senin bu ilişkiyi tekrar kazanmana neden olacak. Kazanmamana neden olacak. O yüzden elinden geldiği kadar sakin düşün. Evet, dönüşümü var mı? Ne dedik? dört hafta ve dört, dört gün ve dört hafta içerisinde. Eğer dönüşüm olmazsa Mayıs'ta kesin dönüş var. Bilgin olsun. Seni öpüyorum hayatım. Kendine çok iyi bak. Allah emanet ol. Eğer bir sorun varsa da sorabilirsin.